Hepinize merhaba arkadaşlar. BySavaşçı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte öğretmen olma simülatör oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Burada e, öğrencilerimiz var. Bunlar sınava girecek arkadaşlar. Biz de onların sınavlarını yorumlamaya çalışacağız. İsterseniz hafiften başlayalım. Ama videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz hafiften başlayalım. Şimdi diyor ki sınıfa soru sor. Soralım. Evet, ayağa kalktı. Hangi hayvan pembedir diyor. Kimi kaldıralım? Şu zenci ay çocuğu kaldıralım hadi. Ne diyor? İnek diyor. Yanlış kardeşim. Evet. Şimdi kimi kaldıralım? Bu çocuğu kaldıralım. Flamingo. Doğru cevap. Aferin sana. Sana yüz veriyorum. Şimdi ne diyor bu? Hiçbir şey anlamadım. Gideceğim en arkadaki çocuğa soracağım. Ne diyor? What does door stand for? Cık, Allah Allah. Yanlış. Yeah. Güzel güzel. Şimdi şu kızı kaldıralım. Doğru cevap. Aferin sana kızım. Aferin. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Bizim hoca bu muymuş ya? Oha. yüz otuz dört dolar kazandık. Çok güzel. La Türk lirası olsa bu. Uf. Merhabalar. Kimsiniz? Evet, kedi. Doğru lan. Ne yapacağım? Heh, tik. Al lan. Lan. Neyse tam tik yaptık. Çarpı. Oğlum hipo mu lan bu? <laughs> Elephant doğru. Lan. Hadi lan. Heh. Elephant. Doğru. Çok güzel. Biraz kötü çizdik ama özür B aldı. Sen? Ama bu carrot diyeceksin. Bu havuç yanlış. Heh. Şimdi bu araba tamam doğru bu. Şöyle yapalım. Ne bu? O pizza bu. Ne fasulyesi Allah'ım yarabbim ya. Ne aldı bu? Sıfır aldı. D aldı ya. Arkadaşlar Amerikalılar A B C D diye sıralıyorlar. Biz bir, iki, üç yani yüz, doksan, seksen diye sıralıyoruz. Biz niye garip sıralıyoruz anlamadım. Neyse bakalım. Aslanmış. Ne? Aslan oğlum bu. Koyun demiş Allah'ım yarabbim ya. Yanlış tabii ki de. Fish balık. Aferin. Eiffel Tower. Hmm. Bu şey mi ya? Neyse tam doğru diyelim. Heh, güzel. Zil çaldı arkadaşlar, çıkabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Evet, birinci günümüz yine mi o yüz otuz dört dolar? Güzel güzel. Bu ne? Aha, yeni bir karakter elde ediyoruz. Yeni oyun oynamayacağım. Evet, ne geliyor? Aha. Ne bu? Neyse bakalım.
Take job diyor. Geçelim. Ha, nerede iş yapalım? Best offer diyor. Yok, birinciyi seçeceğim ben. Ha. Şöyle. Oynayalım bakalım. Ya reklam mı çıktı? Allah'ım burada da mı ya? Neyse. Continue. Evet. Güzel. Kalemi açtık. Güzel. Bu kalemi tamamen keseceğim. Yok artık böyle bir kalem. Neyse tamam tamam. Ne oldu ya? Yeah. Evet. Sınıfa hazırlan diyor. Ne? Yürüyoruz tamam. Bu kim? Ne yapalım? Ne yapmış bu? Ha, kötü bir öğrenci bakın. Bakın arkadaşlar, okul e, bilgisayarlarını eklemiş. Sana ceza. Ceza veriyorum. Al. <laughs> Tamam. Bu kim? Ne diyor bu? Private Glue. Bu ismi bu. Tamam, bunun çok öbürü gibi şey yok. Let's go. İzin veriyorum gitmene. Çarpım aldık ya biz. Neyse. Bu ne yapıyor? Hii. Arkadaşını zorbalıyor. Seni ee, bunlar niye reklamlıyor? Tam git hadi. Ne yapayım? Ama arkadaşlar sakın siz arkadaşlarınıza zorbalık yapmayın. Neyse. Şimdi ee, bu kim? Tap to start. Ne çizmeye çalıştım diyor. Historik bir şey çizmeye çalıştım diyor. Yanlış hocam. Bu nedir ya? Çok güzel. F alın aferin. <laughs> Ya da ya F ya A al. Fantastik film. Harry Potter mı lan bu? Ne çizdin kızım? Neyse fantastik film doğru. Al al A alın. A artı. Artıyı kim verdi ben de bilmiyorum. Bu ne? Lan Toy Story mi lan bu? Ne çizdin sen? Savaş filmi diyor evet. Cowboy filmi gibidir. Lan oğlum cowboy. Allah Allah. Yanlışlıkla A verdik ya kıza. Neyse güzel yüz yirmi sekiz dolarımızı aldık. Bu Türk lirasını çevirsek var ya of zenginiz biz. Bizden zengini yok. İstemiyorum onu. Heh. Başlayalım hadi. Yeni bir iş, yeni bir başlangıç. Şu paralıydı değil mi? Onu hiç seçmeyelim. Aynen. Ben ha. Devlet okulu. Aha! Kavga ediyorlar. Dur auto clicker açayım mı? Kim kazanacak savaşı arkadaşlar?
Kimse kazanamadı. Beraberlik maalesef. Evet. Şimdi ee, başlıyoruz. Evet. Ne çizmeye çalıştın? Kadın otobüse biniyor diyor. Evet, otobüse biniyor. Çok güzel. Aferin oğlum. A artı alın. Şimdi sen kimsin? Ne yapıyor? Evlen Merit evleniyorlar diyor. Evet, evleniyorlar. Çok güzel. Lan. Lan nasıl bad? Oğlum evleniyorlar işte. Allah Allah. Ben yanlış demedim. Ben doğru dedim. Ne diyor bu? Yüzmeye çalışıyordu. Yüzmeyi öğrenmeye çalışıyor. Evet, yüzmeyi öğrenmeye çalışıyor. Çok güzel. O da arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bizim hoca yakışıklılık, karizmalık. seksen sekiz dolar çok güzel. Şimdi biraz okulda dolaşalım. Bu ne lan, ikiz mi bunlar? Neyse. Ne yapıyor bu? Aha, kopya çekiyor. Diğer kızların saçlarını çekiyor. Sana ceza veriyorum. Aferin. Adam olacağım böyle. Bu, oğlum bu kız yine aynı. Ne yaptın yine? Ne yapmış? Tamam sen gidebilirsin. Sıkıntı. Lan hata mı yaptık? Neyse bir şey olmaz. Stop the bully. E sen de git. Ne biçim öğretmen olduk ya? Reklam tıklamamak için. <laughs> seksen sekiz dolar. Yeni iyi kazanır. Bu kim oğlum? Sakallı. Bu Nasrettin Hoca'ya benziyor. Beyaz olsa. Evet, dersimize başlayalım arkadaşlar. Başlamayalım. Yine mi ders seçiyoruz? Yine burayı seçeceğim. Bu ne lan? İskelet var orada. Şöyle kalemlerimizi açalım. Lan yine mi açılmadı? Lan hadi. Heh, güzel. Şimdi şunu açalım. Güzel. Bak Baba Piro'yu izleyin. Bak tekte yapacak. Gördünüz mü? Böyle Baba Piro bulamazsınız. Yine mi reklam? Yok. Dördüncü gün. Başla. Bu ne? Duck. Fox. Güzel yazmış. Aferin. Fox. Güzel. Bu yalnız sanki biraz ama şu iyi olması gerekmiyor mu lan? Çarpı al. Çok güzel. B aldın kızım. Nasıl B anlamadım ben de. Ne? Oğlum arı böyle mi yazılıyor lan? Do- dog öyle yazılmıyor biliyorum. Çarpı. <laughs> Pok yazmış ya. Shield. Böyle yazılıyor. Aynen doğru. B böyle yazılmıyor bence ya. Kendime güveniyorum. Lan. Lan hocam. Güzel. Nasıl yazılıyordu ben de hatırlamıyorum. Fish. Doğru, aferin. Fey. Bu ne oğlum? Ne biçim yazdın? Evet, Goat yazmış. Tek Goat kimdir? Ronaldo. Sü. Neyse tam doğru yazmış. Evet. Lan. Goat böyle yazılmıyor mu oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz? Yanlış dediler bana hocam. Niye ben de anlamadım. Böyle yazılmıyor mu ya? Allah Allah. Ronaldo ile konuşacağım ben bu durumu. Evet, kopya çekenleri yakala diyor. Şöyle gezinelim bari. Gezinemiyoruz da. Aha.
Şu çocuk kopya çekiyordu. Yakalayamadım. Sen ne yapıyorsun lan? Aha. Gördüm seni. Get out. Evet, çıktı gördüğünüz gibi. Başka kopya çeken var mı? Sen oğlum gözümün önünde oturuyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen çık sınıftan. F aldın maalesef. Sıfır aldın. Bak zenci çocuk, ne yapıyorsun sen orada? Heh, sen de çık. Ulan sen de son anda yakalandın var ya. Perfect diyor. Sana da perfect kardeş. Bu kim oğlum? Collect demeyeceğim. Evet. Yeni bir iş, yeni bir düzen. Nereye alalım? Hadi buraya alalım. Bu ne oğlum, televizyon şey mi? Güzel. Kalemlerimizi açıp lan açılmadı mı? Lan hadi. Heh. Bak bunu tek de yapacağım. İyi izle, gördünüz mü? Çok iyi. Şimdi hadi başlayalım. Bu kim? Break Bad is Movie. Ne diyor oğlum? Çarpı. At. Aferin. Ne bu? Video games. Nasıl video games oğlum? Yürü git. Lan niye çarpı oldu? Neyse. Joker. Doğru. Lan çok kötü, çok mu kötü yaptık ya? Allah Allah. Neyse, bu kız kim? Peder Griffey. Oğlum ben bunları anlamadım ya. Neyse hepsini tikleyeceğim. İnşallah doğru yapmışsındır. Helal. Full çekmiş lan. Keşke başka bir şey isteseymişim. Bu ne? Doğrudur herhalde ya. Aynen. Sallıyorum şu anda. Ya yanlış mı yaptık onu? Doktor Who. Yanlış. Lan çok kötü yaptık ya. Kesin maaşımızdan kesecekler ama. Neyse. Bence biz iyi bir öğretmeniz arkadaşlar. seksen altı dolar iyidir. Bugün de yırttık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Ee, buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan soldan şu sağdan soldan çıkan videoları da görüyorsanız izlemeyi unutmayın. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.